Merhaba arkadaşlar, yeni bir teknolojik yardım videosuyla karşınızdayım. Bu bölümde ilk kez oyunlarla ilgili bir video hazırlıyorum. Çünkü bu konuda birkaç tane soru geldi ardı ardına ve hazır PES oynamaya başlarken de bu videoyu da sizlere hazırlama gereği duydum. Sorunumuz ekran kartımızın yeterli olmasına rağmen PES gibi veya diğer 3 boyutlu oyunların gerekli sistem gereksinimlerini sağlamaması hatası nedeniyle oyunu açmaması. Bunu ilk aşamada düzelteceğiz. Çok fazla bir işlemimiz yok. Sadece ekran kartımızın ayarlarının düzgün olmamasından kaynaklanıyor. İlk işlemimiz çözünürlüğü denetleyeceğiz. Uygun çözünürlükte açılıp açılmadığına bakacağız. PES gibi diğer bazı oyunlarda da bu ayar mevcut. Eğer bu ayar mevcut değilse bu bölümü atlayabilirsiniz. Hemen dosya konumundan Settings yani ayar kısmını açıyorum. PES ayarlarındaki çözünürlük ayarlarını bir kontrol edeceğiz. Çözünürlük ayarımız şu anda 1280 x 720, 720p ve 16:9'luk bir ekran büyüklüğü var. Hemen bakalım bizim bilgisayarımız bu çözünürlüğü destekliyor mu? Bu işlem için masa üstünde boş bir yerde sağ tık yapıyorum ve ekran çözünürlüğü diyorum. Eğer burada bu menüyü bulamıyorsanız da denetim masası içerisinde bulabilirsiniz. Ekran çözünürlüğü bölümünde çözünürlük sekmesinde zaten bilgisayarımızın hangi modlarda düzgün bir şekilde çalışacağını bize işaretliyor. Bu modlardan herhangi birini seçiyorsak düzgün bir şekilde oyunumuzu açabileceğiz demektir. Gördüğünüz üzere 720p'lik çözünürlüğü ekran kartımız zaten destekliyor. Çözünürlük ayarını kontrol ettikten sonra ikinci aşamaya geliyoruz. Asıl problemi yaratan aslında bu. Birçok oyunda da aynı hatayla karşılaşmanız olası. Bu driver'ınız, ekran kartınızın driver'ınızı güncellerken bazı sıkıntılar olabiliyor veya düzgün yüklenmemesinden kaynaklanıyor. Ama elle bunu basit bir şekilde düzeltebilirsiniz. Bunu düzeltmek için normal exe veya program kısa yolumuzda sağ tık yapıyoruz. Gelen menü içerisinde grafik işlemci ile çalıştır diye bir seçenek var. Tabii ki bu seçenek bilgisayarınızda çift ekran kartı varsa çıkacak. Yoksa zaten böyle bir seçeneğe de olmasına gerek kalmayacak. Bizim problemimiz oyunun varsayılanda entegre grafikle açılması. Entegre grafikle açıldığı için de normal olarak oyunumuzun gereksinimlerini destekleyemiyor. Mesela entegre grafikle bu oyunu açmaya deneyelim. Videonun başında söylediğim hatayı verecektir. Gördüğünüz gibi sistem gereksinimi karşılanamıyor diye bir uyarı verdi. Durdur diyoruz. Eğer biz bunu sağ tık yaptıktan sonra gelen ekran kartı yani grafik işlemciyle çalıştır seçeneğinden yüksek performanslı Nvidia veya Ati, hangi tabanlı ekran kartı kullanıyorsanız ismi ona göre değişecektir. Yüksek performanslı ekran kartıyla çalıştırdığımızda herhangi bir sıkıntı olmadan normal bir şekilde oyunumuz açılacaktır. Tabii ki her bir oyunda ve tek tek bunları uğraşmak istemiyorsanız kökten de bir çözümü var. Bunu işlem için de sağ tık yapıyoruz. Grafik işlemciyle çalıştır menüsünün altında varsayılan işlemciyi değiştir, grafik işlemciyi değiştir seçeneğine tıklıyoruz. Gelen ayarlara bakacağız.
Bu bölümde hangi ayarda bilgisayarın çalışması gerektiğini söylüyor. Gördüğünüz gibi PES 2015 şu anda otomatik olarak Nvidia ekran kartıyla açılacak şekilde ayarlanmış. Siz buradaki diğer egzeleri seçerek tek tek istediğiniz bir şekilde hangi işlemciyle, hangi ekran kartıyla çalışmasını istiyorsanız ayarlayabilirsiniz. Bir seferliğine buradaki seçeneği ayarladıktan sonra her oyuna girişinizde tek tek ayarlamanıza gerek yok. Ama ilk gösterdiğim yöntemde ise tek tek her seferinde grafik işlemciyi seçmek zorundasınız. Bu şekilde kökten oyunu bir kere ayarını yaptıktan sonra bu ayardan kurtulabilirsiniz. Diğer genel ayarlarda ise tercih edilen grafik işlemci diye bir seçenek var. Burada programlar açılırken hangi grafik işlemciyle açılması gerektiğini bize soruyor. Ben şu anda otomatik ayarı kullanıyorum. Size de bunu tavsiye ediyorum. İsterseniz tüm oyunları veya tüm programları yüksek performanslı Nvidia grafik kartınızda kullanabilirsiniz veya entegre grafikle de kullanabilirsiniz. Şimdi burada otomatik olmasının faydası ne olacak? Tabii ki yüksek grafikle çalıştırırsanız hem programlarda hem de oyunlarda daha iyi bir performans alacaksınız. Tabii bunun artısının yanında eksileri de olacak. Özellikle laptoplarda bunun grafik işlemciyle çalışması demek hem yoğun bir işlemci kullanımı ortaya çıkaracak. Artı tabii ki zorlandığı için bilgisayarda otomatikman daha fazla ısınmaya sebep olacak. Aynı anda bu da yüksek performans demek de pil ömrünüzden fazlasıyla yarı yarıya neredeyse indirmesi demektir. O yüzden otomatikte kalırsa eğer normal internet ve grafik 3 boyutlu herhangi bir işlem gerektirmeyen işlemlerde entegre grafik fazlasıyla sizi zaten performans olarak yeterli kalacak. Diğer 3 boyutlu oyun gibi veya çizim programlarında ise yüksek performanslı grafik kartını kullanarak daha iyi bir ve daha hızlı bir görüntü elde edeceksiniz. Bu şekilde hem performans hem pil ömrü ikisini bir denge oluşturmuş olacaksınız. Bu şekilde programlarını siz de kategori yaparsanız zaten bir kerelik bir ayar. Daha sonra tek tek ayarlamak zorunda kalmayacaksınız. Eğer driver'ınız doğru kurulduysa zaten otomatik ayarda bu hangi kartın, hangi ekran kartının daha iyi verim vereceğini zaten Nvidia sizin yerinizde seçecektir. Bu şekilde ilk oyun videomu da sonlandırmış oluyorum. Kısmen zaten oyunun içerisine çok girmedik. Oyunla ilgili değil. Kısmen teknik kısmına değindik ama yine de oyunla ilgili olması açısından, ilk videom olması açısından benim için farklı bir video oldu. Kanalıma abone olarak siz de yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.